Nerede bunlar bu saat oldu? Hadi kız deli. Ali'de de mi akıl yok? Bunun aklına uyup Ömer bulma diye sokaklara fırlıyor.
Akıl mı kaldı oğlanda? Bilal Ağa evi basınca kalan aklı da uçtu gitti işte.
Sahiden mi yaşıyor bu Ömer acaba Macit Efendi? Vallahi benim de içime bir kurt düştü.
Ben artık neye inanacağımı bilmeyeyim Macide.
Ha bak geliyorlar.
Koş gel kapıyı açalım.
Hadi beni öldü bilirler. Kaç ay oldu ki daha? Kırarsın dizini oturursun. Acısını unutup ortalara düşmese babam verir miydi onu Ali'ye? Sen bu Ezo'yu bilmezsin. Kendi istemedikten sonra kimse bir şeycikler yaptıramaz ona. Oh ama ne iyi oldu. Bizi böyle bir aile kimi gördü ya. İçimin ateşi söndü Fatma. Vallahi billah yaz sıcağında kafamı pınarlara sokmuş kimi oldum. O ikisini öldürsem bu kadar soğumazdı yüreğim. Zaten damda ikisini görünce buz kestiydim. Bütün sevgim, hasretim oracıkta bıçak gibi kesildiydi.
Artık sus sakinle Ömer. İnsanın sevgisi ne öyle bıçakla kesilirmişçesine biter, ne yüreğin acısı soğur bir günde. Kendini kandırma. Yat açık dinlen. Sakin kafa yarın düşünürsün. Aklını oynatacaksın. Döne döne aynı şeyleri konuşayım sabahtan beri. Otur artık bir.
Oturacağım, oturacağım. Hem de bir güzel ıslatacağım. Hadi, hadi yatır olanı da gel. Ya kurt gibi acıktım. İştahım açıldı kız. Vallahi oynayasım var. Bir keyif edek senle. Hadi. Söz başka mevzu konuşacak. Başkaca Ezo lafı yok bu akşam. Hadi kız. Nazlı yarim karaları bağlar mola benim için. Baba diye yavrularım ağlar mola benim için. Ağlar mola benim için vay. Baba diye yavrularım ağlar mola benim için. Ağlar mola benim için vay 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 vay. Nazlı yarim karaları bağlar mola benim için. Baba diye yavrularım ağlar mola benim için. Ağlar mola benim için vay vay vay. Ağlar mola benim için vay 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 vay.
Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of.
Eskerden arıyor sanıyık biz. Meğer çocuk peydahlamakla meşgulmüş. Kız da ilik gibi ebana ha. Nereden buldu onu, nereden kapıldı? Karı biliydi beni ama belli. Bile bile onunki. Böyle domuz gibi bakıydı. Geldiğin gibi arkana baka baka gideceksin sen hanım diyesiydi bakışı.
Anam ne biçim karıymış o öyle. Seni bile bile çocuk mocuk yapmış.
Ama ben karıya hiçbir şey demem. Benimkinin ciğersizliği. Karılara koca lazım, ne olacak? Adam kendi ayağıyla geldikten sonra.
Böyle madrabazlık görülmemiş arkadaş. Babasına falan deyin bunu. Köy meclisine çıkarın. Mahkemeye verin.
Aman erkek milletine ne olur? Bir de üste çıkıyor kardeşime vardın diye. Demediğini bırakmadı. Bize öldüm diye neler çektirdi. Adım deliye çıktı.
Hanım.
Sokaklara düştü.
Durma dur, dur ara hemen.
Utancımdan, kahrımdan deli divane oldum.
Kuzum. Kuzum. Ezom sakin ol yavrum. Ezom.
Aa!
Güzel kızım Ezom.
Ben mezarımda ağlarken sen o karının koynunda uyumuşsun köpek!
Tamam. Hadi durma arasın hadi. Ezom. Ezom.
Köpek köpek!
Ezom.
Alo.
Kuzum.
Emre Beyoğlu.
Kuzum.
Bu oyun
Ağlama yavrum.
Ya ben Macit amca.
Ezom.
Hemen bize gel. Ezo burada. Pek fena. Koş koş. Zapt edilmiyor artık.
Ömer!
Ezom.
Hacer ne yapıyorsun öyle?
Ah Dinara. Düşünüp düşünüp kahrolayım. Vurur o Bilal o evladımı. Köye döndüğü dakika vurur.
Vurmaz. Havlayan köpek ısırmaz. Vuracak olsaydı kızı almaya gittiğinde vururdu. Kendi başından korkar. Ali vurursa o dakika benim onu vuracağımı bilir. Sen merak etme, kimseye bir şey olmayacak. Olan bize oldu. Artık kimsenin yüzüne bakamaz olduk. Maskara etti bu oğlan bizi. Madem bir efelik edip kızı kaçırdın, zapt etmeyi bilsene. Ağasına geri verilir mi kaçırılmış kız?
Ah Dinara. Ne yapsın? Korkmuştur daha toyo. Ne bilsin bu işleri?
O zaman beceremediği işlere kalkışmasın. Yüzüne gözüne bulaştırdı. Kepaze etti bizi köye.
Hep o Ezo'nun akılları bunlar. Hep o Ezo'nun akılları. Ah. Benim oğlum bir başına kalkmazdı böyle işlere. Durup durup bir icat çıkarıyor bu Ezo. Fiştekliyor oğlanı. Şu rezilliğe bak. Bilal'ı öfkesinden oğlumu sürdü üstüne.
Yapma böyle Ali. Bak. Ezo'ya bak. Ezo da fena olduysan böyle olunca.
Buyurun.
Bir bir köşede ağlıyor, biri bir köşede. Ne yapacağım şaşırdım Emre oğlum. Gel.
Hoş geldiniz doktor bey.
Hoş bulduk.
Ne edecek bunları?
Önce biraz sakinleşsinler. Şundan birer tane alın. Ne oldu size böyle?
Öldü diye bildiğimiz Ömer meğer sağmış. Sabah bulmuşlar. Bir karısı bir çocuğu varmış. Başka bir köyde sapasağlam yaşıymış.
Yapma ya. Şu işe bak.
İlaç milaç istemeyeyim ben doktor. Bana akıl lazım şimdi. Ama sen yatacaksın Ali. Hadi yeter yeter. Harap etme kendini. Gel.
Ee, bir lokma bir şey yerim doktor oğlum. Ağzına bir lokma bir şey koymadı bütün gün. Senin bahanenle yer belki ha?
Ha yerik yerik. Hem bir etraflıca konuşursun Ezo'yla. Düşüne düşüne içinden çıkamıyor kızcağız.
Senin yemeklerine hayır diyemem Macide abla.
Haydi.
Zaten sevdiği kızın ağası kızı çekti aldı. Arkadan bu sabah Ömer üstüne yürüdü. Gururu kırıldı, aptala döndü oğlan.